Bakırköy sokaklarındayız. Vatandaşlarımıza Galleria, Marina Park için neler düşündüklerini sorduk. Ziyaretlerinde neleri tercih ettiklerini öğrenmek istedik.
Yani genelde işte alışveriş için gidiyoruz. Bir de sinemaya, yani o da yani sürekli değil ama gene de ayda bir yeni diziler, şey pardon, filmler çıktığı zaman onun için gidiyoruz.
Alışveriş mağazaları için daha çok. Eğlenceden ziyade alışveriş mağazaları için gidiyorum. Bir de yeme içme mekanlarını genelde kullanıyorum. Ataköy Marina'yı daha fazla, daha sık kullanıyoruz. Açık havada oluşuyor işte, daha düz ayak, çocuklarımıza hitap ediyor, gençlere özellikle. O yüzden daha çok tercih ediyoruz. İşin açıkçası son yıllarda öyle.
Yani mağazalara sık sık dolaşıyorum. Yeni çıkan ürünleri inceliyorum. Genelde sezon başı ve sezon sonu oluyor. Onun dışında orada bir sürü kafeler var. Kafe tarzı, restoran tarzı yerler. Oralara da çok sık gidiyoruz. Yani hemen hemen her akşam diyebilirim.
Haftada bir kez, iki kez mutlaka gidiyorum. Alışveriş ve daha çok oradaki kafeler, işte Cook Shop, Happy Mouse açıldı yeni, oraya gidiyorum yani genellikle. Alaçatı muhallebicisi var yeni açılan, orayı seviyorum. Orası güzel, şirin bir yer.
Alışverişe daha çok gidiyorduk. Gençliğimizde de bowling oynamaya giderdik.
Boş zamanlarımda genelde gittiğim yerlerden biridir. Yani gezmek için genelde sinema, yemek, alışveriş. Ben hafta sonları özellikle genelde gidiyorum.
Sizler de gördünüz, dinlediniz. Galleria Marina Park herkesin favorisi ve ziyaret edenler hep memnun. İstanbul Turizm Merkezi ziyaretçileri için bir alışkanlık haline gelmiş. Eğer görmediyseniz sizleri de en kısa sürede aramızda görmek isteriz.